Bazı filmler vardır ki çekim teknikleriyle, senaryosuyla sinema tarihine öncülük eder. Peki bu öncü filmlerin perde arkasını hiç düşündün mü? O çekim tekniklerini nereden aldığını, nasıl keşfettiğini, nasıl icat ettiğini. O zaman sinema tarihine yön vermiş bir kişiyi tanıma vaktimiz geldi. bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde beyaz perdeye çıktıktan sonra bütün sinema tarihine yön vermiş olan Matrix'in perde arkasında sadece bir kişi vardı. Eadweard Muybridge. Kendi çalkantılı yaşantısının dışında bin dokuz yüz otuz yılında doğan Eadweard Muybridge, İngiliz bir fotoğraf sanatçısıdır. Ve kendisini ilkel sinemanın babası olarak kabul edebiliriz. O zaman kısaca Eadweard Muybridge'in bir yaşantısına, icatlarına bakalım. Muybridge bin sekiz yüz altmış yılına kadar başka sanatçıların fotoğraflarını ve bazı kitapları satıyordu. Yani fotoğrafla o ana kadar uğraşmıyordu. Ve o yıllarda çıkmış olduğu bir yolculukta geçirmiş olduğu trajik bir kazayla birlikte iki bin beş yüz dolarlık bir tazminat kazanıp doktorunun da tavsiyesiyle mesleğini değiştirmeye karar verir ve artık fotoğrafçılığa yönelir. Geçirmiş olduğu kazanın etkisini azaltmak, stresten uzak kalmak için manzara fotoğrafçılığına başlar ve biraz şehir dışına çıkar, doğayla bütünleşir. bin sekiz yüz altmış sekiz yılında şehre dönen Muybridge artık fotoğraf üzerine biraz daha kendini eğitmiş ve bir at arabası satın almıştı. At arabasının arkasını karanlık odaya çevirdi ve o arabanın arkasında Helios'un uçan stüdyosu yazıyordu. Teknik ve becerilerini peyzaj ve mimariye yöneltti ve buralardan reklamlarla para kazanmaya, ün kazanmaya devam etti. Tabii yıllar geçtikçe sürekli fotoğraf çeken, sürekli kendini eğiten Muybridge aynı zamanda da fotoğraf makinesi üzerine de geliştirmeler yapmaktaydı. bin sekiz yüz yetmiş bin sekiz yüz yetmiş iki yılına geldiğimizde Muybridge için bir kırılma anı yaşandı. San Francisco Darphanesi'nin inşaatını çekmek için ardı sıra gelen fotoğraflar çekti. Aynı yerden, aynı bölgeden aynı fotoğrafları çekti. Belki bilenler bilir. Bunun sonucunda time lapse videolar elde etti. Ve bunun günümüze gelen yansımalarını şu anda görmekteyiz zaten. Aynı zamanda Muybridge time lapse ile birlikte stop motion'da geliştirmiş oldu. Bilmeyenler için hızlıca özet geçmek istiyorum. Time lapse çekimler yüzlerce hatta binlerce fotoğrafın bir araya getirilerek zaman sıkıştırmalı videolardır. Stop motion ise üç boyutlu objelerin hareket ediyormuş gibi gösteren animasyon türüdür. Kuklalar veya oyun hamuru ile yapılmış modeller kullanılır. Stop motion tekniği kamerayı objeye karşı ayarlayıp tek kare çekip sonra objeyi biraz hareket ettirip yeni bir kare çekmek ve bunu tekrarlayarak animasyonu tamamlamaktır. Her ne kadar üç boyutlu da desek Walt Disney'in ilk animasyonlarındaki çizimlerde stop motion tekniğiyle hareket kazandırılmıştır. bin sekiz yüz yetmiş iki yılına geri dönelim ve artık Muybridge için başka bir kırılma anının yaşandığı ana geldik. Eski Kaliforniya valisi Leland Stanford bir at çiftliğine sahipti ve at çiftliğindeki atları, oradaki malikanesinin fotoğraflarını çektirmek istiyordu. Bunun içinse ün salmış o zamanın en iyi isimlerinden Eadweard Muybridge ile anlaştı. Ve bu adımla birlikte ilkel sinemanın ilk adımları atılacaktı. Ama ikisinin de bundan haberi yoktu. Muybridge atların fotoğraflarını çekmek istiyordu fakat o zamanın teknolojisi buna müsaade etmiyordu. Yani Muybridge artık teknolojiye de fotoğraf makinesine de el atmalıydı. Ve uzun uğraşlarının sonunda Muybridge bir bölü bin perde hızına ulaşmayı başardı. Ve ondan sonra tek yapması gereken on iki tane kamerayı yan yana dizip atları o düzlemde koşturmaktı. At her bir kameranın önünden geçerken deklanşörü tetikliyor. Deklanşör tetiklenince kameralar tek tek o fotoğrafları çekmeye başlıyordu. Ve bunun sonucunda da ne mi oldu? Artık Muybridge ilkel sinemanın ilk adımını atmış oldu. Bir atı kameraların önünden geçtikçe deklanşörü tetikleyecek bir düzenekte oluşturarak resim, sinema ve hatta zoolojinin kitabını yeniden yazdı. Dört nala koşmak tabiri işte tam da bu çekimden sonra gerçekleşti. Ve artık ressamlar da uçan at resmi çizimlerinden dört nala koşan at çizmeye başlamışlardı. on iki kameradan yirmi dört kamerayla çekimlerine devam eden Muybridge, hareketliliği, sürekliliği ve değişkenliği barındıran fütürizme de ayak uyduruyordu. Ve devam eden süreçte at yarışlarında kullanılan fotofinişin de icadını geliştirmiş oldu. Atları çekerken kullandığı stop motion tekniği bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında ilk film projektörü kabul edilen zoopraksiskopu icat etti. Muybridge bu icatların sonrasında bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Matrix filminin bullet time tekniğiyle çekilmiş olan sahnesine resmen hayat verdi.
Bullet time bir dizi kameranın peş peşe tetiklenmesiyle oluşan görüntü tekniğidir. Yani Wachowski kardeşlerin başarısını elbette göz ardı edemeyiz. Fakat sinemaya, fotoğrafa, sanat akımlarına, resme, bilime bu denli katkıda bulunmuş Eadweard Muybridge, Matrix'in mimarıdır desek yalan olmaz. bin sekiz yüzlerde Edward'ın yapmış olduğu, icat ettiği, geliştirdiği her ne varsa günümüze sirayet etti. Günümüze, bizlere, filmimize, sanatımıza, bilimimize, sporumuza, her nereye etkide bulunduysa bize katkıda bulundu. Bazen yaptıklarımız, gerçekleştirdiklerimiz, yaratımda bulunduğumuz her ne varsa belki de etkilerini o anda, o saniyede göremiyor olabiliriz. Bunun için bazen zamana ihtiyacımız vardır. Bazen zamanın da zamana ihtiyacı vardır. Sen yeter ki adımlarını bugün at. Yolda karşılaşacağın her şey yarına kalsın.